Muhammed Aleyhisselam bir sahabi geldi Muhammed Aleyhisselam'a. Bak bu konuyu anlatmam lazım. Peygamberimiz Aleyhisselam'a geliyor. Diyor ki kendisinin peygamber olduğunu söyleyen zat sen misin? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki evet benim. Allah'ın en sevdiği amel nedir? Ey Allah'ın peygamberi, bana söyle en sevdiği amel. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu. Allah'a inanmaktır. Adam peki sonra diye sordu. Sonra akrabalara yakınlık göstermektir. Bak bayram geliyor kardeşler. 10 tane akrabasını, komşusunu bayram kapısında ziyaret etmeyen benim sohbetime bir daha gelmesin. İlim öğretmek istemiyorum. Ona ben ilim öğretmek istemiyorum. Başkasından da öğrensin. En az 10 kapı ziyaret edeceksiniz. Allah rızası için ya. Sizden hiçbir şey istemiyorum, şunu yapın ya. Akraba bağlılıklarının kopması kıyamet alametlerindendir. Allah'ın en sevmediği insan tipi akrabası ile, yakınlarıyla bağlarını kopartan, kapı kapı gezmeyendir. Rica ediyorum şu işe hassasiyet gösterin. En sevdiği ikinci amel, akrabaya iyilik göstermek. Peki sonra diyor adam, üçüncü amel nedir? İyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmaktır. Allah'ın en sevdiği üç amel. Adam geri dönüyor ve üç sual daha soruyor. Allah'ın en çok öfkelendiği amel nedir peki ey Allah'ın Resulü? Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor, Allah'a ortak koşmaktır. Sonra akrabalarla bağları kopartmaktır. En çok buğz ettiği, en sevmediği iş. Sonra iyiliği emredip kötülükten sakındırmayı terk etmektir. Bana ne, ben namazımı kılıyorum, her hafta Kerem Hoca'nın sohbetindeyim. Mahallemdeki eşcinsel mi olmuş, ateizm mi olmuş, komünizm olmuş, bana ne? Allah'ın en sevmediği adam tipi. Kendisini kurtarmış, kendisi Allah'a itaat ediyor, etrafındakilerden habersiz, umursamıyor. Umurunda değil. En sevmediği üç şahıs, üç hareket, üç amel. Allah bizi bunlardan muhafaza etsin kardeşler. Hadi bir salavat getirelim kıymetlimize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyüm ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Övgüler ve selam efendim olsun.